Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere e, aslında zor gibi gözüken fakat hiç de zor olmayan çok kısa bir çözümü olan e, bir soru seçtim. Soruyu bir okuyalım. A B aralığında tanımlı bir f fonksiyonu için x bir virgül x iki elemanıdır. A B aralığı için x bir küçüktür x iki iken fx bir büyüktür f x iki oluyorsa f'ye azalan fonksiyon demiş. Arkadaşlar yani burada azalan fonksiyonun tanımını yapmış. x bir x ikiden küçükken x birin görüntüsü x ikinin görüntüsünden büyük oluyorsa buna biz azalan fonksiyon diyoruz. Daha sonra A kümesinde bir, iki, üç, B kümesinde dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olarak vermiş. Bu kümeler için A'dan B'ye bir f fonksiyonu tanımlamış. Buna göre kaç tane azalan f fonksiyonu yazılabilir diyor. Arkadaşlar bakın burada aslında azalan fonksiyonu açıklamak için bir örnekte ben size göstereyim. A'dan B'ye diyor ya, bizim tanım kümesi A kümesi olduğu için f'in içindeki sayılar A kümesinin elemanı olacak. Görüntüler de B kümesinden olacak. B kümesinden mesela ben f biri dokuz seçsem f ikiyi arkadaşlar dokuzdan küçük bir eleman seçmek zorundayım. Mesela altı seçeyim. F üç de bir kere bu sefer ne olacak? altıdan küçük bir eleman olan mesela beş olabilir. Anladık mı? Sayılar küçükken görüntüleri diğerinden büyük olacak. Biz buna o zaman azalan fonksiyon diyoruz. Eğer biz fonksiyonu bu şekilde tanımlarsak eğer bu fonksiyon azalan bir fonksiyon olmuş oluyor. Bakın gördüğünüz gibi mesela bir ikiden küçük fakat birin görüntüsü ikinin görüntüsünden büyük geldi. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan seçme yapmak mı, sıralama yapmak mı yoksa seçme sıralama mı? Kesinlikle arkadaşlar bu soru seçme sorusu, sıralama sorusu değil. Neden arkadaşlar? Rastgele sayılar seçmemiz bu tarz sorularda yeterlidir. Sakın tüm durumları tek tek hesaplamaya kalkmayın. İşin içinden çıkamazsınız arkadaşlar. Bakın mesela ben rastgele B kümesinden üç eleman seçeyim. Rastgele beş, yedi ve dört seçeyim arkadaşlar. beş, yedi ve dördü seçtikten sonra biri, iki ve üçü şu üç elemana göndereceğim. Kesinlikle F birin elemanı, F birin görüntüsü ne olmak zorunda? En büyük olmak zorunda. Daha sonra arkadaşlar F ikinin görüntüsü ortada olmak zorunda. O beşe gitmek zorunda. E, F üçün görüntüsü de artık mecburen ne olmak zorunda? E, en büyük eleman olduğu için tanım kümesindeki görüntüsü en küçük olan dörde gitmek zorunda. Yani sen buradaki şu elemanlardan üç tane eleman seçince otomatikman F bir, F iki, F üçe göndermiş olduğunda sen aslında azalan fonksiyonu hazırlamış oluyorsun. Yani arkadaşlar bu tarz sorularda önemli olan neymiş? Seçme işlemi yapmakmış. Sayılar otomatik olarak sıralanıyormuş arkadaşlar büyükten küçüğe doğru. E, o zaman soru şuna döndü mü? Ben buradaki altı tane elemanın içinden kaç tane üç, üç eleman seçebilirim? E ne yaparsınız? Kombinasyon altının üçlü kombinasyonu. altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki çarpı bir. Bakın bunlar birbirini götürdü. beş kere dörtten bizim sorumuzun doğru cevabı gelmiş oldu. Bakın çok benzer mantıkta bir adet sorumuz daha var. Onu da açıyorum. Onu da açıyorum. Bakın sorumuz hemen burada. A'dan A kümesini vermiş. B kümesini vermiş. Daha sonra her x y elemanıdır A için X küçüktür y için fx küçüktür fy olacak şekilde kaç tane f fonksiyon tanımlanabilir diyor. Arkadaşlar bakın şu gösterim de artan fonksiyon gösterimi. Bize kaç farklı artan fonksiyon yazılır diyor. Mantık gene aynı arkadaşlar. Bakın A'dan B'ye diyor ya, ben buradan üç tane görüntü seçeceğim. O görüntüler bu sefer küçükten büyüğe doğru otomatikman sıralanmış olacak. E o zaman bakın kaç eleman var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben yedi tane elemandan kaç tane eleman seçeceğim? üç tane eleman seçeceğim. Kaç farklı şekilde seçerim? yedinin üçlüsü yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki çarpı bir. Bunlar gitti. Kaç geldi? otuz beş geldi. Yani ben bu üç elemanı otuz beş farklı şekilde seçebiliyorum. Ve bu seçtiğim üçlüler de otomatikman küçükten büyüğe doğru ne oluyor? Sıralanıyor. Bizim sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği geliyor. Bakın birinci soruda mantığını anlattım. İkinci soruda eğer mantığı biliyorsan tık diye on saniyede soruyu çözebiliyorsun. Bakın bu soru kalıbını unutmayalım. Artan azalan fonksiyon diyorsa seçme işlemi yapmamız yeterlidir arkadaşlar. Sakın tek tek saymayın diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Umarım bu video sizlere biraz faydalı olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.